Ya M, M yirmi altı masa adam mı vuruluyor?
Vuruyor. Shotgun serbest değil mi?
Merdiven
Serbest. Can atıyorum.
yapma.
Bir kişi daha gelecek merdivenden.
Aynen gördüm. Can atıyorum. Aldım birini. Yine can atıyorum. Ha. O C kuleyi almamız lazım. Smoke yok mu ya kimse?
Ha?
Atsana şu yola doğru.
Bende var. Otomatik spot var bende.
Kulede bir kişi var ya.
Ya kulenin olduğu yere doğru smoke atsana.
Dur.
Aa, havada vurdu beni kuledeki.
Kaldırdılar seni.
Tam kuleyi smokladım.
Aldım onu, tamam.
Kuleyi alma, girmemiz lazım.
Ne olur ne olmaz smokladım.
Arkadan geldiler. Dışarıdan geldiler.
Vurdum.
Temiz.
Kaldır beni kanka.
Kanka ben kuledeyim ya.
Ya bir kişi daha var dışarıda, öldü bizim adam. Ya oyunun bug'a girdi.
Kimin girdi?
Düzeldi. Paraşüt bug'ı oldu ya, sallanıyor bu.
Tamam aldım şeyi.
Uçuyorsun kanka.
Smoke'layıp gireceğim. Giremiyorum, yanlış yaptım.
D'ye girelim.
Arkandan geliyor.
İstedim. D'ye girelim. İki aldım ya. Oğlum ne oluyor ya? Kalktım gibi vuruyor.
Arka sağ
Abi iki kişi var orada öldüğüm yerde.
Niye de biliyor adam.
Çok iyi. Kaldıran teşekkür ederim.
Kulede son bir kişi kaldı. Tam kule temiz de yıkılacak.
Kuleye gidiyorum.
B tarafından
Spotladım.
şey geldi. Dışarısı.
Kit atın abi. Şu kuleye bir kit atın.
B aşağısı var.
Alın abi o kuleyi. Ben buradan Ensar can attım sana Ensar.
Ya on canlı geziyorum.
C'nin altında var.
Bizim adamı düşürmüşler.
Değil mi? Alttakini öldüreceğim.
Ben düştüm ya.
Aldım ben. Ben mi aldım?
D'ye gidiyor.
O kadar can indirdim.
Şurada adam hemen. Abi altımızda var. Ensar biraz kötü öldü.
Ben direkt dalıyorum adamların içine de. Kalabalık çıkıyorlar her seferinde.
Aynen. Büyük merdiven. Ensar Ensar. Arkanda adam.
Adam yanımda amına koyayım.
Abi.
Deli.
Ben A ikiye geçeyim ya en iyisi.
Kaldıracağım Ensar.
Ne yaptı beni? Size mi attı? Ya.
Bize mi geldi?
Yok. Ama bayraklar değişmiş ya, tuhaf oldu.
Dışarısı geldi. Ah, C tarafı vurdu.
Kaldıracağım. Al canını. Aşağıdan mı geliyorlar?
Vurmayın abi, vurmayın.
Mermim bitti.
Ah, vurdu beni. Yukarı sağ taraftaki merdivene geçerseniz orayı tutan yok. İki kişi falan.
Bilmiyorum, benim mermi bitti ya.
Var.
Oo bizim Afrikan halletti orayı bak.
Ölmedi ya.
Ben girdim. Kaldıracağım Ensar.
Ha. Pompalı ya.
Yüz can attım sana. Abi smoke mu attı ya? Hiçbir şey gözükmüyor.
Ah, merdivende bir kişi var. Cama çıktı merdivenin camında. İki kişi.
Ben smoke'dan hiçbir şey görmüyorum. Kendini keseyim. Düştüm ben.
Ben oğlum bir artık durun durduğunuz yerde ya. Amına koyayım, bayrak değişik değişik duruyor. Sikeceğim artık ha. Nasıl bu oyun oldu?
Sidamlı adam.
Mobius İta sizden mi?
Nasıl?
Squad'dan mı yani? Squad sizin squad'dan. Mobius İta.
Kaldıracağım. Yaptım. Direkt kaldırıp adamı eğim almakta öyle yaptım zaten.
Alırlar böyle. Çok masum duruyorlar amına koyayım.
Hala adam var orada. Gir hadi gir içeri. Bir daha. Ensar arkandayım. Gel buraya buraya gel. Gitme gitme Ensar.
Ya bekliyor orada merdiven başında ya.
Beni de vurdu. on sekiz canı var.
Öldü.
Bir tane var. Getir getir. Getir yanına. Getir. Tam görüş. Öldürmeyin.
Burada da sniper var adamların. Beacon var.
A'yı çekiyorum da. C gitti abi.
Adam yirmi leveldi.
Ensar çıkma öyle çıkma öyle çıkma. Sağımda adam yedi.
Alttakiler sizler misiniz? C alttaki.
Ha.
Ha.
Ben öldüm.
Bulular. Bu adam gelip beni öldürür.
Ya nasıl lan?
E'de var. E'de tapta var. Yukarıda.
Geliyorum.
Ah, sağ altı tarayacağım.
O beacon'ı kıracaklar.
Altımızda adam. Dışarıdan.
Ah gelmedi ya.
Abi biri büyük merdivene baksın.
Var gibi. Duruyor. Yok.
Tamam düştü.
Yap. Ya.
Var mı adam orada?
Merdivende yoktu.
Kaldıracağım.
Ama olabilir. Bir dakika beyler.
Bir kaldıramam. Bir canı var.
Benim yemek geldi.
Bir canı var.
Sonra görüşürüz.
Abi dışarıda adamlar.
T U G S şeyi vuracak ya, Beacon'ı.
Bir kişi daha var.
Beacon'ı vurdular, benden çıkın.
O kadar akıllı değilsin be kanka. Dışarıda beacon var.
Geliyorum ya.
Anneni keseyim seni. Abi dışarısı dü- düştü benim. Ben düştüm. Dışarıda da düştü.
F üçteki gibi glitch de olmuyor. Şimdi T U S'de atacağım.
Altında adam.
Biri kaçtı ya.
Öldü. Öldü. Spam oldu biri üstte.
Dışarıdan mı geldi?
Aynen.
Dışarısı.
Geleceğim. Geleceğim.
Üç kişi. Dışarıda.
Yetiştim. Son anda yetiştim. Altımızda adam.
Adam geldi merdivenden. Yok, merdivenden gelmiş.
Çok az canı var aşağıda.
Hala orada. Öldü.
Dışarıdan geldi.
Dışarısı dolu. Ben dışarıyı göremiyorum. Dışarıdaki beni çok rahat görüyor. Ben anlamıyorum ya.
Kaldıracağım yetişirsen.
Rastgele mi vardı?
Mermi
Gene mermi bitti ya.
Gene hepsini aldım ama. O Alex'te bir şey var bence ya.
var var.
Ben dışarıdan bir kişi geldi.
Üç mermi atıyor çünkü. Ona bakıyorum. Benle beraber dört adam alıyor.
Dışarıdan üç kişi geldi.
Abi her yerden geliyorlar. Ben
Bir şarjör dört adam alıyor.
Beacon'ı vurmuşlar. Yani doğar doğmaz öldü.
Silahım bitti baba. Silahım da çalınıyor.
Hadi be. Kim var yanında abi? Abi bir kişi yan yana gelsek var ya biz alacağız bunları da işte. E'yi çok güzel almıştık bak oldular gene.
Hemen spawn oluyor bu arada.
E'yi bak, E'yi alırsak oyun bitecek.
Beni karşıya attın ya.
Ama o da öldü. Arka geldi. Diğerinin canı
Merdiven. Süper.
ölmedi ama. Geliyor. Geldi. Bak geri döndü. Geldi.
Hadi be.
Beacon patlamış. İşte canları çok az ya. Geliyor. Merdivenden geldi. Diğeri de geldi. Büyük merdiven geldi.
Hadi be. Abi solu falan yanına geliyorlar.
Yok.
Ben çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar, eyvallah. Hacı istersen sen bize geçebilirsin. Büyük ihtimalle verirsen.
Asist yazıyor.
Yenilen takımdayız ama. Hı, takım dolu şimdi. Takım dolu.
Geldi asist.
İkinci sıradasın.
Artık ne zaman atarsa.
Sevmiyorum ya böyle muhabbet. Hadi bir daha çıkar. Arkadan sıkıyor.
Abi sıkıştım yere bir görsen. Kutuya sıkıştım.
Oğlum o bende de oluyor. <laughs> B'de mi?
Kaçamadım da beş kişi üstüme attı.
B'yi çekiyor bizimkiler. Hadi be, iki level adamı vuramadım ya. <laughs> Adamı şey yaptım ya.
Aa, arkamdan geldi. Asist yazdım atmadı beni.
Atar mı ya?
Sıra var demek.
İkinciydim aynen. İyi hayat kurtarır. Oha. Siz smoke kim attı ya?
Ya adam nereye pusmuş? Tepenin üstüne pusmuş adam. Gidip mortar kurayım bari.
Murder.
Claymore'la kill aldım. İki saat sonra loadout'una Claymore'u çıkarttı, kill attı. Abi ne değişik bu.
Patlayıcılar yasak aynen. Niye öyle geç oluyor bilmiyorum ben.
Şimdi mortardan kill atmıyor. Tamam.
Arkadaş ne bombardımanı.
Ama işte mortarda kill alınca no explosive weapon.
Ha, mortar da yasak.
He, bomba yasak değil ama. Sen ne saçma koymuşlar ismini. Direkt server hatalı yani. İsmi hatalı.
Bana amma lazım.
Ben normalde baştan sona oynamıyorum böyle. Fazla ticket locker'ları böyle bin ticket kala falan giriyorum.
Ha niye? Daha zevkli oluyor ya.
Tek girince mecbur
Ha tek gelince anladım. Bu takım arkadaşı gelince daha zevkli oluyor.
K D kasmak için anca öyle.
Baba mermi mermi.
Feci verdik maçı ya.
Atlasaydı karşıya.
Ah, susturucu vurmuyor işte bak şimdi vurma. Şimdi vurma, başka zaman vuruyor.
Sıkıştım burada. Yanımda angutun biri var sürekli. Sıkıştırıyor beni.
Öyle bir yerdesiniz ki. Keşke M üç yüz yirmi olsaydı.
<laughs> Bir tane atacaksın zaten.
Ne hepiniz öldünüz işte.
Arkanda da adam var senin, S K S kullanıyor galiba.
Aa,
Çüm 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 sürekli vuruyor beni.
sizin adamlar da bizi arkalıyor. Şey bir barrel'ım olsaydı. Ah,
Şey yapıyorum böyle. Vur kaç.
öyle yapacaksın zaten, başka türlü ne yapacaksın?
Son mermiyi vuramadım sana. Sen sen sadece.
<laughs> Abi sniper vurdu o arada.
yirmi beş kilo sesi verdi.
O kadar kişinin arasına adam gelmiş. Sniper.
Bu yanımıza adamlar geldi oraya.
Yine vurdu sniper da ölmedim. Abi öyle bir yerde duruyor ki vurulmuyorsun ha.
Mermim kalmadı. Ya senin olduğun taraftan rahat bıraksalar beni. Sağa rushlayacağım mı? Kaç can kaldı?
O iki kere headshot attım, ölmedi.
Senin canın kaç kaldı?
Oh, mermi bitti aha.
Benim de bitti yani. <laughs> Molika'ya geçtim.
Ben de işte iki de G on sekiz var, o sıkıntı. Ya buradan karşıya koşsam yaşar mıyım?
Yaşarsın. Ben yaşayamam.
Yok.
Ben sıkıldım.
Yok, kesin arkadan vurulurum. Evet, mermi bitti. Allah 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 Allah. Aa, yaşadım.
Ben burada sıkıştım yani.
Vallahi yaşadım.
Adamların önünde öldüm, kimseler bilemiyorum. Nice team. Önümde beş tane medik var.
Lan gidin gidin, duruldu, durdunuz burada salak gibi. Mallar ya.
Ben koluma kablo geliyor sandım.
Al işte.
Uğur böceği konmuş koluma.
Mecburen başkasını sıkıyor.
Tam heavy barrel'ımı taktım.
Eviyle alırsınız her
Smoke içiriyorum Allah Allah. Evet, eski yerime geçtim.
Ben dışarı gidiyorum. Burası tehlikeli. Oh.
Böceğe de vurdum, bir yere uçtu ama artık ezildi mi uçtu mu?
Nasıl vurduysan artık.
Efendim?
Nasıl vurduysan diyorum abi.
<laughs> Parmak, parmağımla vurdum bir tane.
Yok olmuş.
Öf, ne kill aldım.
Şarjı baba. Alo. Burak kanki sen misin?
Aleyküm.
Aleykümselam. Gökhan.
Yok Atilla.
Kim geldi abi? <laughs> Herkesin sesi. He. Atilla. Hasan.
Aga hangi serverdasınız ya?
Bu R N R'nin şey serverındayız. No Explosive olan.
Abi nasıl bir doluluktur bu?
Giremedim bir türlü.
Aha on beş dakikadır bekliyorum. on beş dakika sıradayım.
Ee, şey olmayınca.
Birinci sıradayım. Biri çıkmadı.
Premiums.
Valla premium yazıyor ama
Oo, demek ki aynen sıra var bayağı. Biz de ka- saçma sapan comeback yaptık az önce.
şapkan yok değil mi bunda? Var mı?
Var galiba. Patlayıcı yok işte.
El bombası falan yasak değil de.
Aynen, el bombası yasak.
yüz yirmi, X yirmi beş falan, C dört, M dört yasak. Server'ın adını düzgünce yazsalarmış.
İlgilenmiyorlar. Bir tek şey var.
Bizde adam.
Ya sıkıştık. Adam bizim base'deki tepeye çıktı.
Bu nasıl iştir ya? Neyden bakayım? Battlelog'dan.
Az kill.